둘, 셋, 번! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konseri izlediniz mi? Ben maalesef izleyemedim. Ama konsere saatler kala Big Hit Müzik üzücü bir duyuru yaptı. Hadi hep beraber o duyuruya bakalım. Merhaba, biz Big Hit Müzik. Bugünkü BTS Permission to Dance kapsamında BTS üyesi V'nin performansı ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermek istiyoruz. 23 Ekim akşamı prova sırasında baldır kaslarında ağrı hisseden V, muayene ve tedavi için yakındaki bir hastaneye gitti. Sağlık personeli bacaklarındaki kemikleri etkileyen bir sorun olmamasına rağmen, şimdilik koreografi ve sahne performansı gibi şiddetli hareketlerden kaçınması gerektiği görüşündeydi. Sanatçının kendisi performansa tam olarak katılmayı şiddetle isterken, şirketimiz doktor tavsiyesine uymaya ve V'nin hareketlerini en aza indirmeye karar verdi. Sonuç olarak V, otururken ve koreografi olmadan performansa katılacak. Sanatçılarımızın sağlık ve güvenliğini sağlamak ve BTS'in tüm üyelerinin hayranları ile buluşabileceği sağlıklı bir konser dileğiyle teşekkürler. Gerçekten konserden bir gün önce V'nin bu sorunla karşılaşması, hem onu, hem de bizi epey üzdü. Umarım çabucak iyileşir. Gelecekteki konserde onu da dans ederken görebiliriz. Şimdi geçelim ikinci haberimize. Jungkook resmen haterlarına cevap verdi. Tartışma Jungkook'un dövmeleriyle başladı. Piercinglerde dövmelerin üzerine eklenince, sohbet daha da ilerledi. Bazıları Jungkook'un çok değiştiğini, artık eskisi kadar masum olmadığını, bu gidişle artık onu desteklemeyeceklerini söylediler. Ardından abisinin giyim markasının kıyafetlerini tercih ettiği için onun diğer firmalara haksızlık yaptığını söylediler ve bu sebepten, Jungkook abisini şirketinin yönetici konumundan istifa etmek zorunda kaldı. Bugün konserde eline mikrofon alan Jungkook o kişilere güzel bir cevap verdi. Şarkı sırasında, "Bugünlerde çok eleştiri alıyorum. Beni sevmeyenlere iki çift lafım var. Ne olmuş yani," diyerek şarkısına devam etti. Kapanış konuşmasındaysa, "Tutkusuz yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim" dedi. JK'in tutkusu müzik ve biz onu her haliyle çok seviyoruz. Sizlerin de bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım, hoşçakalın.